Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok ama çok nefis kızartma yapmadan fırında karnıyarık tarifiyle geldim. Hem lezzetli hem de oldukça sağlıklı bir tariftir. Hemen tarifine geçiyorum. İyi seyirler. Ben ilk önce harcı ile başlıyorum. Tavama biraz sıvı yağ koyuyorum ve kıymalarımı da ekliyorum. Kıymam yaklaşık 300 gram kadar var. Aşağı yukarı 300 gram kadar. Tencereme ekledikten sonra şöyle kaşığımla güzelce dağıtıyorum. Daha doğrusu eziyorum. Tek tek olmasın, topak topak olmasın diyerekten. Hepsini güzelce böyle ezdikten sonra etimi güzelce kavuruyorum. Etimi güzelce kavurduktan sonra bir tane büyük bir soğanım veyahut da iki tane küçük soğanınız da olabilir. Onları küp küp kestikten sonra onları da kıymama ekleyip soğanlarım yumuşayana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu arada 4 diş sarımsak da ekledim. 4 diş sarımsak. Ben sarımsağı çok seviyorum, özellikle karnıyarıklarda. 4 diş sarımsağımı da küçük küçük minik minik yaptıktan sonra hepsini güzelce soğanlarım ölene kadar hepsini güzelce karıştırıyorum. Ardından bir büyük soğanım, kabuklarını ben soydum ve onları da şöyle küçük küçük minik minik doğradım. 2 tane yeşil sivri biberim vardı. Onları da küçük küçük minik minik doğradım. Onları da ekleyip hepsini güzelce şöyle domateslerimiz eriyene kadar güzelce kavurdum. Ardından bir yemek kaşığı biber salçası vardı. Biber salçamı da ekleyip hepsini güzelce karıştırıp şöyle salçamızın kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Tuzumu ve biraz da karabiber ekliyorum. Karabiberini de ekleyin, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Fazla baharat kullanmanıza inanın hiç gerek yok. Ve bütün malzemeyi çok güzel karıştıralım yine. Ardından bir çay bardağı sıcak suyumu da ekliyorum. Sonradan bir yarım çay bardağı kadar su ekledim. Lütfen sizler kontrollü ekleyiniz. Ve bütün malzemeyi yine şöyle karıştırıp şöyle 2-3 dakika kadar kaynatmaya bırakıyorum.
Ardından kapağını kapatıp yine şöyle 2 dakika düşük ateşte pişiriyorum ve piştikten sonra kapağını açıp ince ince kesmiş olduğum maydanozlarımı da içine ekleyip bunları güzelce karıştırıyorum. Patlıcanlarımı alacalı soyuyorum ve hepsini tepsime yerleştiriyorum. Tuzlu suya koymadım. Fırına vereceğim için tuzlu suya gerek görmedim. Dediğim gibi tepsime hepsini güzelce yerleştiriyorum. Ardından patlıcanlarım üzerine bol sıvı yağ sürüyorum. Bütün her tarafına, arkalı önüne, her tarafına bol sıvı yağımızı sürelim. Bu yöntem hem çok pratiktir hem de sağlıklı bir yöntemdir. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer sizin de evinizde çocuklarınız varsa, karnıyarığı fazla sevmiyorsa onlara şöyle ben 3-4 tane patatesimi soydum ve dilim halinde kestikten sonra üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum ve patates baharatı ekledim. Eğer sizde patates baharatı yoksa tuz, karabiber, kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. İnanın karnıyarığın yanında hem inanılmaz bir lezzet oluyor hem de dediğim gibi çocuklarınıza da bir alternatif olmuş oluyor. Ve patateslerimi de şöyle patlıcanların aralarına diziyorum.
Patateslerimi dizdikten sonra ısıtılmış 220 derece fırında şöyle yarım saat kadar közlenmeye veriyoruz. Fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrol ediniz. Közlediğim patlıcanlarımı şöyle ortadan kesip şöyle içine şöyle oyuk olaraktan dördünü de aynı şekilde yapıyorum. Bu yöntemde gördüğünüz gibi yağda kızartmadığımız gibi etrafımızda batmamış oluyor. En azından yağ sıçramamış oluyor. Gerçekten hem kolay hem de oldukça lezzetli bu tariftir. Yapmış olduğum kıymalı harcımı patlıcanlarımın içine şöyle gerektiğince 3-4 kaşığı da olabilir. Dediğim gibi patlıcanlarınızın büyüğüne göre patlıcanlarımın içine kıymalı harcımızı yerleştirelim. Üzerine kesmiş olduğum domatesimi de yerleştiriyorum. Bana bir tane domates yeterli oldu. Sizler lütfen patlıcanınıza göre sayısını arttırabilirsiniz domatesinizin. Hepsini güzelce yerleştirdikten sonra 2 tane yeşil biberimi de ortadan kestim. İçindeki çekirdeklerini çıkarttıktan sonra onları da yerleştiriyorum. Bir yemek kaşığı domates ve biber karışımı olan salçamı ve bir su bardağı suyumu da şöyle güzelce karıştırdıktan sonra patateslerimi ve karnıyarıklarımı üzerinden gezdiriyorum. Karnıyarığımı ısıtılmış 200 dereceli fırına sürüyorum. Fazla pişmiyor. Zaten patlıcanımız ve kıymalı harcımız piştiği için fazla bir vaktinizi almıyor. Fırınıza göre ama değişebilir. Şöyle hafif pişmeye başlayınca, üzeri kızarmaya başlayınca pişmiştir ve hemencik şuradan servise alıyorum.
Türk mutfağın vazgeçilmez lezzetidir, karnıyarıktır. Yanına bir pirinç pilavı ve bir cacık yaparsanız inanılmaz bir lezzetidir arkadaşlar. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Dediğim gibi inanılmaz bir sağlıklı bir yöntemde siz de karnıyarığınızı yapabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum, kanalıma abone değilseniz abone olup zili açıp bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.